Belki buralarda anlatmaya çalıştım. Şu anda Beşiktaş hem hoca ile birlikte hem de takım olarak bir duruş sergiliyorlar. Oyuncular burada en başroldeler. Diğer takımlarımızdan onları görmedik. Hocalar gittikten sonra onları yaşayamadık ama Beşiktaş hoca ayrılığından sonra çok başarılı bir çizgi. Ha, eksikler olabilir. Büyük takımlarda fazla olmazdı ama daha doğrusu onların biraz daha alt kademelerinde olan takımlarda eksikler epey can yakar. Çünkü Antep'te 9'a yakın bir oyuncu eksikliği vardı ve bunlar da oynayan oyunculardı.
Evet.
Ama maça gelirsen kazanılan 3 puan şu anda en önemlisi 3 puan ve o şekilde gidiyor Beşiktaş. Bildiğimiz düzeyde oynuyorlar. İşte hep ileride oynamaya çalışıyorlar ama oyun kurgularında çok fazla bir değişiklikler yok. En büyük zaten hocanın en büyük artısı o oldu. Bir şeyleri değiştirmeden takımla birlikte kimler ne oynuyorlarsa, hangi mevkide oynuyorlarsa fazla kurcalamadan çıkmaya başladı.
Evet.
Tekrar söylüyorum, Beşiktaş futbolcuları burada tam bir futbolcu duruşu, takım duruşunu sergilediler ve başarılı da gidiyorlar. Diğer takımlarımızı işte inişli çıkışlı var. Bugün de işte Galatasaray'da izleyeceğiz. Ama galibiyet her zaman için hocanın hanesine yazar. Ama ben burada da söyledim yani inşallah devam ederler. Yeni sezonda da devam ederler. Yani dışarıdan alacağınız, getireceğiniz onlar bir şeyler ekmiyorlar size. Elinizdekilerin biraz daha fazlasını veyahut da ne bileyim getiriyorsun üst düzeydeki oyuncular onlarla bir şeyler sunmaya çalışıyorlar. Belli yani çalışmalar belli. Biraz farklılıklar olabilir. 3 aşağı 5 yukarı ama ben devam etmeninden taraftayım ve iyi gidiyorlar. Tebrikler.
Ceyhun Eriş.
Şu var, Önder Hoca'ya o yetkiyi vermiş olmaları sezon sonuna kadar hem hocayı bir anlamda rahatlattı ve özgüven verdi. Oyuncuların üzerindeki soru işaretini de, kafalarındaki soru işaretini de kaldırmış oldu en azından. Bu bir şekilde bu hafta belki oyun olarak yansımadı ama önümüzdeki haftalar yansıyacaktır Beşiktaş adına. Şu var, Önder Hoca'yla alakalı Emirhan'ı takıma kazandırması çok önemli bir artı. Çok özel, yetenekli bir oyuncu.
Çok farklı bir oyuncu.
Çok hakikaten öyle.
Çok farklı. Biz Emre'den sonra ben ikinci böyle bir yetenekli görüyorum.
Çok yetenekli bir oyuncu.
Bakın Emre Belözoğlu'nu çok iyi bilirsin.
Evet, oynadıkça daha da iyi olacak. Yani
Çok farklı bir oyuncu izleyeceğiz <clears throat> inşallah.
maç kondisyonunu aldıkça çok daha iyi seviyeye gelecek. O bir kazanç. Onun haricinde hem Mahmut Hocam'ın hem senin de söylediğin gibi şu an kazanmak, hani nasıl olursa olsun kazanmak önemli. O yüzden Beşiktaş kazandığı için hem hoca rahatladı, özgüveni arttı, hem oyuncular biraz daha rahatladı psikolojik anlamda. Daha sonraki haftalarda çok daha farklı bir Beşiktaş izleyebiliriz.
Şimdi Emirhan'la ilgili hocam geçen programda da çok iyi şeyler söylemiştik ki Önder Hoca'nın da şöyle bir ifadesi vardı bu maçtan önce o imza töreninde. Kötü de oynasaydı, hatta bir maçı kaybetmemize de sebep olsaydı ben yine bu şansı verecektim. Arkasında olacaktım oyuncumun demişti. Nitekim bu maçta da şans bulması, hocanın ona uzun sürede oyunda tutması bunun bir göstergesi diye düşünüyorum. O konuda da çok hassas aslında oyuncuyu kazanmak konusunda çok hassas görünüyor.
Kazanma konusunda. Ki maç sonunda mesela Oğuzhan'la alakalı da sorulan soruya verdiği cevap da önemli.
Evet.
Onu da kazanmaya çalışıyor.
O zaten en çok belki de merak edilen konu. Hani genç oyunculardan ziyade mevcut kadroda kaybedilen, faydalanılamayan oyuncularla ilgili nasıl bir etkisi olacak Önder Hoca'nın? O da merak ediliyor. Burada Ljajic'e gelmek istiyorum. Fesih için istediği bir rakam var. Beşiktaş'ın ciddi anlamda bir problem teşkil etmeye başladı. Nasıl görüyorsunuz geleceğini ya da Süper Lig'de başka bir takımda forma giyebilir mi?
Ya şimdi Beşiktaş'ın Ljajic geldiğinden beri şimdi çok yetenekli bir oyuncu aslında bakarsanız. Ama maalesef ne fazla süre alabildi, ne aldığı sürelerde belli dönemlerde katkı sağlayabildi. Bir de geçen sezon özellikle bazı ailevi sebepleri de oldu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bir türlü kendi, evet özel hayatıyla bir türlü kendini oyun içine, sahaya, takıma aktaramadı, yansıtamadı.
Özel hayatı diyelim.
Böyle durumlarda değişiklik iyidir. Ya şimdi o nasıl ister, Türkiye'de başka bir takıma gitmek mi ister yoksa başka yurt dışına mı gitmek ister?
1 milyon euroluk bir fesih bedeli istiyor.
Bedel istiyor.
Evet.
Tazminat gibi bir şey istiyor.
İstiyor, evet.
Yani ona kulüp karar verecek. Yani oyuncu, menajeri ve kulüp arasındaki bir şey olmadan, yani bir şeyler belli olmadan bizim çok yorum yapmamız doğru değil.
O üçlü.
Ama yetenekli bir oyuncu maalesef alamadı Beşiktaş tam potansiyel ondan.
İdi. İdi. Fener'de bir son bir çıkış yakaladı böyle.
Bir ara Başakşehir'le ismi geçti.
Evet, evet, Başakşehir'de.
Öyle geçti. Advokatla bir çıkış yakalamıştı. Onun zaten transferi bu taraf oldu ama Beşiktaş'ta Ceyhun'un anlattığı gibi. Yani hakikaten böyle oyuncular aldığınız zaman verim bekliyorsunuz, verim almak istiyorsunuz. Bunları tabii biz buraya üst düzey oyuncu olarak getiriyorsunuz. Ama sizin elinizdekilerden fazla bir artısı yoksa ki yabancı oyuncu minimum, minimum yani Ceyhun biliyorsun.
Evet.
İki gömlek senden üstün olacak. Senin evladından üstün olacak.
En az 2 gün.
Ya olmuyorsa hiç uğraşmayacaksın. Para bak şimdi de 1 milyon az bir para değil yani bu kolay değil. Nasıl kazanıyorsun? Kulüplerin şu andaki durumları belli. Bilemiyorum.
Hocam bazen olmuyor işte. Yani çok yetenekli diyorsunuz bir oyuncuyu transfer ediyorsunuz ama hani Beden olarak geliyor ama akıl olarak gelmiyor.
Olmadı mı olmuyor tabii.
Yani bir türlü o istediği performansı sergileyemiyor.
Tabii bir de
Siz de ondan alamıyorsunuz. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın.
şu var,
O yüzden zorlamaya da gerek yok. Ha o bedel bilmiyorum ne kadar
Şimdi
yabancı
makul, hak ediyor mu? Böyle bir durum var mı? Mukavelesinde yazıyor mu? Onu da bilmiyoruz.
varsa zaten o zaten bütün güvenceleri onunla. Şimdi biz tabii böyle yabancı o bilir o.
Sercan'a sormak lazım. Sercan daha iyi biliyordur.
Yabancıları istediğimiz zaman yerinde takip ettiğimiz için oradaki futbol angajmanında, oradaki futbol mentalitesinde biz buraya uygun olarak görüyoruz. Ama buraya geldiği zaman her şey değişiyor. Burada farklı bir futbol kültürü var.
Tabii tabii.
Hep biz yerindekilerini çok üst seviyede görüyoruz. Üst seviyedeki oyuncu olarak buraları sunmaya çalışıyoruz. Çalıştığımız zaman kulüplerde. Ama geldiği zaman da tutmayabiliyor. İşte bunun başında böyle de baş ağrıyorsunuz. Başınız ağrıyor. Yani ancak Hollanda geleceksiniz. Onlar da vermezler 1 milyon. Yani hiç.
Çok zor hocam.
1 milyon vermezler. Beşiktaş da onu feshetmek için öyle bir 1 milyon vermez. Ellerinde kaldı.
peki şimdi kadroya bakınca Beşiktaş'ın bu maç en yakın maç olduğu için bu maç özelinde konuşacağız tabii ki biraz da.
Ödeyeceksiniz sezon sonuna kadar. Gitmezse.
Özellikle ilk yarıda çok durgun bir maç seyrettik. Beşiktaş denedi ama bir türlü istediği pozisyonları bulamadı. Sonrasında değişiklikler, işte Emirhan'dan bahsettik az önce. Emirhan Oğuzhan değişikliği, Güvenlilerin değişikliği. Ne değişti size göre Beşiktaş'ta? Beşiktaş'ın ciddi anlamda bir transfer ihtiyacı var gibi görünüyor. En azından sezonun geri kalanını toparlayabilmek için ne der Mahmut Alparslan?
Melike, şimdi transfer yapman için önceki bir hedefin olması lazım. Burada hedefin ne senin? Yani Türkiye Kupası.
Kupa devam ediyor.
Türkiye Kupası hedefin var.
Evet.
Büyük paralar verip de farklı yerlere oyuncu alır mısın? Elindeki yani senin çok öyle bir çok kötü bir kadron yok. Elinde kadron iyi senin. Nerede bir santraforda sıkıntı yaşadınız, o da niye yaşandı? Batshuayi öyle çok gezginci, sabiti olan bir oyuncu olmadığı için son vuruşlarda da eksiklerini yaşayabiliyorsunuz. Onları da gördük ama şu andan itibaren tekrardan yani bir sezon sonu çok önemli Beşiktaş için. Yanılmıyorsam onun üzerinde bir oyuncunun mukaveleleri bitiyor.
Evet, sözleşmesi biten oyuncular var.
Yani sezon sonu esas büyük sıkıntı. Şu anda yani çok fazla doldurmaya gerek yok. Elinizde mevcut kadroda var oyuncularınız. Birbirini takviye eden oyuncular var. Tekrar söyleyeyim, Beşiktaş'ın tek bir hedefi kaldı. Türkiye Kupası. Öbür tarafta Şampiyonlar Ligi'ne gitsen eleme oynuyorsun. Tek Türkiye Kupası'nı alan takım eleme oynamadan gidecek Avrupa'da. Diğerleri hepsi ikinin altında kalanlar da Konfederasyon Kupası'na gidiyorlar.
Yani öbür türlü UEFA'ya falan gitme şansın yok. Hepsi eleme oynayacak. Bir tek Türkiye Kupası'nı alan doğrudan gidiyor. <clears throat> Bunun için de orada oynayacak takımlarımız onu hedeflemeleri gerekecek. Yani Beşiktaş'ın kadrosu belli orada. Belki bir tane iki tane hangisi şimdi Oğuz'dan bahsediyorsun. Oynadığı müddetçe bir şeyler vermeye çalışıyor. Ya orta sahası belli. Pjanic'i mi göndereceksin? Gönderemezsin. Sağın solun var senin zaten. Stoperler belli. Bunları da yani buraya yatırım yapmana çok gerek yok. Türkiye Ligi'nde gidebileceğin yer belli. Ona göre bilemiyorum çok büyük fazla.
Hocam şöyle çok zor aslında Beşiktaş kadrosunda gelecek planlaması yapmak. Çünkü aşağı yukarı 14-15 tane oyuncunun sezon sonu
Aynen.
Evet.
sözleşmeleri bitiyor.
Aynen öyle.
İşte sıkıntı orada.
Yani şu andan itibaren bu sezonu artık Beşiktaş'ın, evet kupada Türkiye Kupası'nda devam ediyor, oraya yüklenecek ayrı ama ligi şu an çok düşünmeden sonraki sezonun planlamasını yapması gerekiyor Beşiktaş'ın artık.
Bir tek orası var.
Çünkü hakikaten çok fazla bir oyuncu gidecek. Hani 14-15 tane oyunculardan kaç tanesini elinde tutmak isteyeceksin, mukavele
Çok.
Aslında
Yabancı
yenileyeceksin.
şimdiden önümüzdeki sezonun transferlerini işte
topçular
Evet ya.
Trabzonspor'un geçen sene yaptığı gibi planlaması gelecek sezonu organize etmesi lazım değil mi?
Çok önemli. Planlama çok önemli Melike. Yani maalesef bizim ligimizdeki takımlar çok uzun sezonlardır bu planlamayı çok doğru yapamadılar.
hiç yapmadı.
Hep anlık yapılıyor planlar.